Yapacağım, şarjım azaldı. Dur bir saniye. Bir saniye arkadaşlar, dur çıkabiliyor.
Beyler bu var. Sonra bu var. Sonra.
Şunu çekeyim bari.
Sizlerle şunu bir modifiye edelim arkadaşlar.
Kartal abi senin de bizimle derdin ne? Tak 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 ediyor video çıkmıyor.
Beyler bak. Çok güzel lan. Çok güzel oldu. Pepsi mi yazsam? <laughs> Çıkartmalar kullanmayacağım.
Lütfen ne diyorsun? Hemen bir video çektim. Sonra yaptım. Sonra seninle de yaparız. Geldim, geldim. Çınar, şurayı takabilir misin?
Hı. Beyler çok kötü bir şey oldu bu arada.
Lan. Sen açtın. Efe. Efendim. Kulaklığımı versene. Nerede? Şu. No. Ya dur dur onu verme. Tamam bırak bırak. Hangisi? Bekle.
Abim şuradan McDonald's diye alsana.
Nerede?
Yani bizim balığın alt çekmecesinde.
Ne? Ne yapıyorsun Çınar?
Çok sıkıntı oldu bu arada. Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Ben bu arada hani arabaları gösteriyordum ya.
Ha?
Kayda almayı unutmuşum.
Aga be. Şimdi bütün videoyu boşu boşuna çekecek bir daha.
Ya ben bunu yaparken ne düşünmüşüm ama onu hiç.
Aa Çınar, bura şey alev çıkartıyor.
Ne?
Bura. Takınca alev çıkartıyor.
Oğlum hayır, ben taktım ki.
Şimdi çıkartıp tık etti. Buraya yeni, burası bir şey yapmaz değil mi?
Evet. O üçlü priz, onu yeni aldık.
Işıklı ışık.
O ışığı, kırmızı ışığı söndürme.
Yok yok.
O öyle aktif oluyor.
O kırmızı.
Şunu modifiye edeceğim de arkadaşlar bana söyler misiniz ne yapayım ne edeyim?
Bir şarjım bitiyordu da arkadaşlar.
Şunu bak böyle böyle.
Çınar, senin az önce bir tane yaklaştın ama o araba değil dediğin araba nerede?
Ne o dedi değil.
Bu. Değil mi bu?
Bu. Dur bir ben bir bakalım.
Az önce.
Yok, bunların görüşü.
Bu mu? Bu Ford mu? Böyle mi logo? Logo, logo yeri böyle mi Çınar?
Dur bir Efe.
Ha? Az önce bu mu Çınar? Alo, bu, böyle mi logosu? Böyle miydi?
Yok.
İşte içini sormuyorum, şekli. Alo.
Hiç merak bilmiyorum ki ne olduğunu ya.
Bu bu. Bu mu? Bu. Bu arabayı yapacağım arkadaşlar. Ford. Bunu da size yollayacağım. Aa, dur dur dur. İçine falan bir inceleyelim bakalım nasıl. Uuu, güzelmiş. Bu arabayı bir şey yapamayacağım maalesef. Çünkü aklıma gelmedi. Gönderecektim size ama.
Eh Efe Efe.
Ne oldu? Bakayım.
Buldum sandım ama değilmiş.
Zaten gerek yok Çınar. Ben zaten o arabayı yapmayacağım. Buldum ama. Hı. Ben bu arabayı yapamam. Hmm. Hangi arabayı yapacağım? Seda.
Ben arabamıza geri dönelim.
Hayır hayır buldum. Şu araba. Sizin araba.
Böyle. Bunu çoğunu modifiyesiz arkadaşlar. Efe bak gel.
Efendim? Efendim Çınar.
Dediğim araç şu bak. Şu.
Bakayım onu. Aynen bu benim aldığım. Bir tek logo yeri şey değil.
Hadi arkadaşlar modifiyemizi yapalım biz.
Sizin, sizinle bir arabamızın arası.
Dur dur. Ben modifiye yapacağım ama buldum arkadaşlar.
Diğer videoyu
Tamam, bu mavi olarak kalsın.
Çınar videoyu durdur.
Beş dakika.